Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zombi vs her neyse. Şunu yapamadıydık ama ben kendim yaptım. Video çekmeden bunu da yaptık. Bunu da yaptım. Şimdi boss ama boss bayağı bir zor oldu. Yani oluyor. Az önce oynadım, olmadı. Kazanamadım. Ah, yine aynı şey. İşte geldi dostum, yüzün gözüm be. Oğlum bu boss'u yenmemiz imkansız. Bir vuruyor elindeki şeyle. Var ya, geberiyorsun. Neredeyse. Şu saksı vallahi bir işe yaramıyor. Şu. Bu da işe yaramadı. Sadece can götürdü. Ya da bu bombalar denesek. Oğlum ne oldu? <laughs> Şaka. Şaka gibi yani. O zaman gerek yok ki. <laughs> Oh my god. Ama olur mu ya? Bilmiyorum ben, neyse. Deneyek. Yapalım her şeyi, tamam. Denedik, tamamladık. Oradan da tamamlayamadık. Neden? Daha ne yapacağım lan? Şuna gerek yok. Şurada video başlar başlamaz hızlıca geçiyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar yapamıyoruz ya. Ha, bu bunlardan. Oğlum başka ne? Allah beni sinir ediyorsun ya. Rastgele yaptım. Doğru doğru doğru. Değil. Bu sesini aç. Ha, ses değişmiş. Ben neden bunu yaptım? Ha, neyse. Geldim işte dostum. Yüzün gülsün be.
Al sana geldim işte. Olsana. Alsana. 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 Geberdim. Uy, ta uzaktan attım lan. Basket. Düşsene oğlum. Oha lan. Bir saattir düşmedi. Şaka gibi ya. Şu çiçeklerin gülüşüne bak. Arkadaşlar bu ne demek? Bu da para yapıyor. Yani şöyle. Şöyle. Az sonra o yanacak. Yan bakayım sen, bir yandı. Bak para geldi. Oh bedava. Alamıyorum. Ama çok az geliyor. Neden? Baba. Tam da buraya koyacaktım. Bundan bayağı para yapardık. Ama yaratıklar geldiği için yapamıyoruz. Bunun şunlardan alıyorum, marullardan. Merhabalar. Yok oldum. Yok oldu. Bitti gittim. Tam da basket. <gasps> Bayağı bir canı gitti. Götürdü ya. Ben o şu reçelden alsana. Aferin. Hah. Zaten öldük. Atmana gerek yok. Allah kahretsin. Oha lan büyük para verdi. Yok. Yok artık. Böyle bir şey yok. Olmaz yani. Vuramadım. Bir daha vuruldu. Basket oldu. Tam burayı komple yapabildik.
Küçük para. İnşallah büyük boss gelmez ama. Yoksa var ya nane yedik. Lahana yedik ya da. Belki de. Belki. Belki. Bunda gelmez ki. Sonunda geliyor. En sonunda. Oo, büyük para güzel. Asla durdurmam bunu. Eğer durarsa gidiyor. <gasps> Büyük geldi. Dur. Ya Allah kahretsin. Ya. Allah kahretsin. Tam da yedi. Bum. Öldü. Vallahi öldü. <gasps> Nasıl öldürdük lan? Oha. Sonunda. Oh my god. Oğlum ya. Bunu koyduk ama uyuyor. Gece olursa başlayacak. Bana değil. Hadi lan. Bu şeyden atsana. Allah'ım yarabbim. Heh. Aha. Tam da kaybettim parayı. Ama küçük para ya. Aa, yine geldi küçük para. Sonra geldi. Lan. Ne diyor? Tövbe tövbe. Yanlışlıkla da belki de şuraya bastık. <laughs> Böyle. Hepsi birden çalışıyor. Yani bunu yağ diyelim. Yağ. O büyük para. Güzel. Hayır. Allah kahretsin. Ha ama. Arkadaşlar pardon. Yanlışlıkla öyle dedim. Heyecanlanınca. Bal kim? Bal kim? Aha. Para geldi. Küçük para nereye atıyorsunuz? Bak bu da küçük para. Allah'ım yarabbim. Manyak gibi oldum ya. Bak. Ha.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sesim kötü çıkabilir. Çünkü hastayım. Yani grip oldum. Bayağı kötü grip oldum. O kadar da kötü değil. Ama olsun, yavaş yavaş geçecektir. İnşallah. Amin. Lan. Sakın. Adamsın. Hii. Bir de boss gelirse vallahi nane yedik.
No.
Aynen boss geldi. Bak yine attı şunu. Ha manyak. Tam da öldü, kazandık. Kazandık arkadaşlar. Boss'u 2 dakikada yendik. Ne 2 dakikası ya? 5 saniyede yendik. 5 saniye diyelim yani. Hadi lan. Ama ne beklettim be. Nasıl ölmüyorum manyak? Oha hayvan oğlu hayvan. Şimdi öldü. Yok zaten hiçbir işe yaramıyor. Karpuz mu? Karpuz ne işe yarayacak ki? Bu da normal. Hayır ya. Hepsini çağırmış. Yani bütün arkadaşlarını çağırmış. Ne işe yarayacak onu bilmiyorum ama aldık. Hiç umursamadan aldık. Şu sarımsağa gerek yok. Şunu alabiliriz. Şunu, şunu, şunu. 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 Başka alacağımız bir şey var mı? Boss'a göre bir şey almalıyız. Koydum. Tamam yani hadi bir eksiklik yok. Zaten tam da doldu. Aynen.
Arkadaşlar bayağı bir kötü olacak. 9 leveldeyiz ya. Ondan bütün orduyu çağırmış. Şimdi ben 2 saat yenemem bunu. Videoyu kapatırım az sonra. Haberiniz olsun valla. Ben bu videoyu kapatırım. Yenemezsek 2 saat. Ana ne olur. Bir de 3 tane mi? Yok daha neler. Dünyaya yedirttin bizi. Abi bu ne lan? Tezgah yaptırdın bizi. Allah'tan bari arabalı olan yokmuş ya. Allah'tan. Bari. Şu karpuz ne işe yarıyor onu bilmiyorum ama bayağı pahalı. Sonra alırız. Paramız bayağı bir çoğalır zamanla.